Sevgili dostlar merhaba. Bugün de sizlerle Nasreddin Hocamızın memleketinden sesleniyoruz. Burası Akşehir. Biraz sonra Nasreddin Hoca'nın türbesini, bu yerleşkeyi Akşehir'i biraz tanımaya çalışacağız. Bizi fıkralarıyla güldüren, güldürdükçe de düşündüren, ders veren Nasreddin Hocamızı biraz sonra daha yakından tanımaya çalışacağız. Hemen tam karşımızda inanmayan ölçsün köşesi var. Buradan itibaren bazı yerlerin ölçüleri verilmiş. Demişler ki inanmayan ölçsün. Paris, Londra, Brüksel, Bosna, Medine, Kudüs, Mekke, Bakü, Konya, Pekin, Semerkant, Tahran. Evet, inanmayan ölçsün demişler. Benim ölçmeye niyetim yok. Şimdi Nasreddin Hoca'nın türbesine doğru ilerliyoruz. Güzel bir yoldan, güzel bir yerleşkeden içeri doğru giriyoruz. Biraz sonra Nasreddin Hoca'nın türbesine ulaşmış olacağız. Şu an Nasreddin Hoca'nın türbesine geldik. Tabi Nasreddin Hoca da her türlü şakacı, esprili yanı bir kenara bir insan olması hasebiyle o da bir fani. Ee, Konya'nın Akşehir ilçesinde yaşamış, göğe, göle maya çalmış, birçok konuda o zamanın Sultanı Timur ile e, birçok hadisesi gerçekleşmiş, halk içerisinde e, güldürücü, e, eğlendirici, aynı zamanda ders verici muhteşem hikayeleri ve fıkralarıyla e, ün salmış e, ünlü bir alim, hoca diyebiliriz. İsminden anlaşılabileceği, anlaşılabileceği gibi Nasreddin Hoca. E, şu an onun türbesindeyiz. E, türbe etrafında türbe ziyaretçilere açık. Burası Konya'nın Akşehir ilçesi. Burası büyük bir mezarlığın içerisinde bulunuyor. Etrafımızda Akşehir Belediyesi'ne ait olan büyük bir mezarlık da var aynı zamanda. Evet, burası siz de rahatlıkla okuyabiliyorsunuz ki dünyanın ortası burasıdır. Kim söylemiş? Nasreddin Hoca. Burası temsili olarak temsili olarak e, insanlara e, simgelenen bir yer. E, zannedersem Nasreddin Hoca'nın da dünyanın ortası dediği bölge olabilir. Evet, şu an Akşehir'deyiz. Nasreddin Hoca'nın türbesinin olduğu bölgedeyiz. Yazıyı da görüyorsunuz. Gülümseyin, dünyanın ortasındasınız. Evet, Nasreddin Hoca bizim için çok önemli bir şahsiyet. Kendilerinin fıkralarıyla büyüdük. Şu an öğrencilerimize de onun fıkralarını anlatmaya devam ediyoruz.
Tam karşınızda bir yazı, dünyanın ortası burasıdır. Bu fıkrayı Nasreddin Hoca'dan dinlemeyen neredeyse yoktur. Evet, dünyanın ortası Nasreddin Hoca'ya göre neresidir? Burasıdır. İnanmayan ölsün. Evet, turumuza devam ederken bu bölgede Nasreddin Hoca ile alakalı birçok e, böyle heykeller var. Bu heykeli görmüşken şu fıkrayı anlatmaktan geçmek istemiyorum. Bir gün Nasreddin Hoca'ya cemaat demiş ki, hocam tabutun neresinde duralım? Bir cenaze esnasında Nasreddin Hoca düşünmüş, düşünmüş, sonra demiş ki, işte cemaat sormuş, önünde mi duralım, sağında mı duralım, solunda mı duralım deyince Nasreddin Hoca'nın cevabı çok manidar. Demiş ki, bence demiş tabutun içinde olmayın da neresinde olursanız olun demiş. Evet, burada da Nasreddin Hoca'nın yine farklı bir fıkrasını anlatan e, bir heykel karşımızda. Bu seferki fıkramızda düşmeseydim inecektim. Nasreddin Hoca bir gün eşeği Karakaçan'a binip yola çıkmış. Ne hikmetse Karakaçan aniden ürküp hızla koşmaya başlamış. Ve köy meydanında aniden durmuş. Karakaçan'ın üstündeki hoca da tutunamayıp eşekten düşmüş. Olayı görenler yere düşen hocaya bakıp gülüşmeye başlamış. Hoca hiçbir şey olmamış gibi yerden kalkmış, üstünü silkerken şöyle demiş. Boşuna gülmeyin, düşmeseydim zaten inecektim demiş. Evet, Nasreddin Hoca bu. Evet, gezimize devam ederken Nasreddin Hoca'nın birçok heykeli ve fıkrasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Şöyle devam edelim. Burada da ya tutarsa fıkrası karşımıza geliyor. Tabii ya tutarsa fıkrasını hemen hemen bilmeyen öğrencimiz, arkadaşımız, dostumuz olmadığını düşünüyorum. Burada da bindiği dalı kesen Nasreddin Hoca temsil edilmiş. Evet, kazan doğurdu fıkrasını temsilen Nasreddin Hoca'nın elinde küçük bir kazan, yanında büyük bir kazan. Kazanın nasıl doğurduğunu hepimiz çok iyi biliriz. Evet, Nasreddin Hoca'nın yanında bir çocuk görüyorsunuz. Neymiş fıkrası? Nasreddin Hoca oğlunun eline bir testi tutuşturup çeşmeden su getirmesini istemiş. Çocuk dışarı çıkarken de ensesine bir tokat atıp testiyi kırma ha diye öğüt vermiş. Bunu gören komşulardan biri ya hocam demiş, henüz testiyi kırmadan niye dövüyorsun yavrucağızı? Hoca cevap vermiş. Testiyi kırdıktan sonra neye yarar be birader? Değil mi? O yüzden tedbirli olmak lazım tabii ki. Yine karşımıza Nasreddin Hoca'nın farklı bir heykeli ve fıkrası. Turşuyu sen mi satacaksın yoksa ben mi? Bence açıp okumalısınız. Burada da hepimizin en iyi bildiği fıkralardan bir tanesi parayı veren düdüğü çalar fıkrası. Bu fıkrayı da hepimiz çok iyi biliriz. Bilmeyen varsa açıp okumasını herkese tavsiye ederiz. Parayı veren düdüğü çalar.
Nasreddin Hoca'nın fıkralarında geçen Kazan Doğurdu fıkrasının konusu olan büyük kazanı da Konya Akşehir bölgesinde böyle güzelce resmetmişler. Buraya da temsili olarak koymuşlar. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir bahçenin içerisinde Nasreddin Hoca'nın birçok masalını, birçok affedersiniz fıkrasını, hikayesini burada canlı bir şekilde görebilirsiniz. Evet, Kazan Doğurdu fıkrasını bu şekilde buraya temsilen resmetmişler. Akşehir'in merkezindeki Nasreddin Hoca'nın türbesinin etrafındaki bölgelerin turundan sonra şimdi Akşehir'in yüksek bölgesi olan Hıdırlık Tepesi'ne doğru çıkıyoruz. Hıdırlık Tepesi de çok güzel sosyal alanların bulunduğu, böyle küçük mescit ve kümbetlerin bulunduğu bir sosyal tesis alanı aslında. Akşehir'e yolunuz düşerse de Hıdırlık Tepesi'ni ziyaret edebilirsiniz. Eğer güzel bölgeler, güzel alanlar görürsek oralarında videolarını çekmeye devam edeceğiz biraz sonra. Evet, bulunduğumuz bölge Akşehir ilçesinin yüksek bölgesi Hıdırlık Tepesi. Hıdırlık Tepesi bir sürü çam ağacının içerisinde bulunan çok güzel yüksek bir bölge. Hemen şöyle videomuzun sol tarafında uzaklarda görünen hafif dağlık alanların hemen önündeki kısım Akşehir ilçesinin meşhur gölü Akşehir Gölü. Ee, Nasreddin hocamızın göle maya çaldığı, ya tutarsa diyerek insanları gülümsettiği göl orası. Şöyle yavaş yavaş çevirdiğimiz zaman burası da Akşehir ilçesi. Evet. Bulunduğumuz alan Hıdırlık Tepesi. Yolunuz Akşehir'e düştüğü zaman bu alana çıkarak buralarda bulunan sosyal alanlarda, sosyal mekanlarda güzel vakitler geçirip zamanınızı değerlendirebilirsiniz. Evet, Akşehir ilçesi nüfusu yaklaşık olarak doksan yüz bin civarında olan bir ilçe. Büyük bir ilçe. Aynı zamanda Konya'nın önemli ilçelerinden bir tanesi. Akşehir, Beyşehir, Seydişehir gibi meşhur ilçeleri var. Tabii aynı zamanda siz de biliyorsunuz ki e, Akşehir ilçesi Isparta bölgesine sınır olan, aynı zamanda Antalya'ya yakın olan bir bölge. Yolunuz bu taraflara düşerse Hıdırlık Tepesi'ni ziyaret etmeyi unutmamanızı tavsiye ederim. Hemen aşağı bölgede de Nasreddin Hoca'nın türbesini biraz önce tanıtmaya çalışmıştık. Orayı da ziyaret edelim inşallah. Peki, bu videomuzu burada sonlandırıyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın, güzel günleriniz olsun.